Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere muhabbet kuşlarınızın kafesinde neler olması gerekiyor ve önemli olması gereken birkaç maddeye değineceğim. Muhabbet kuşlarınızın kafes düzenini siz ayarlayın arkadaşlar. Birazcık geniş olsun, rahat olsun, kanatlarını açabilecek şekilde olsun ve kafesleri çok küçük olmasın. Çok küçük kafesler tercih etmeyin arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim. Muhabbet kuşlarının sulukları olmazsa olmazımız. Çünkü su ihtiyaçları olacağı için suluk olması gerekiyor arkadaşlar. Ama suluk alırken şuna dikkat edin. Kare ağızlı suluk olmasın. Kare ağızlı suluklar birazcık tehlikeli. Geniş ağızlı olmasına dikkat edin. Gördüğünüz gibi benim kuş kafesimde de olduğu gibi bu tarz sulukları tercih edin. Çünkü diğer türlü kare ağızlı suluklar kuşlarımız için tehlikeli arkadaşlar. Yemlik olmazsa olmazlarımızdan. Yemliklerinizi havalandırmalı alabilirsiniz. Ya da benim şu an kullandığım şekilde de olabilir. Ama çok fazla seyahat ediyorsanız arkadaşlar kuşlarınıza akıllı yemliği tercih edin. Diğer olarak kuşlarımızın kafesinde olmazsa olmazlarımızdan kalamar kemiği gördüğünüz gibi benim kuşlarımda da var. Çünkü kuşlarımızın kalsiyum ihtiyacı var arkadaşlar. Bunun yerine mineral taşları da var. Onları da kullanabilirsiniz. Gaga taşı da alabilirsiniz ama ben gaga taşını tercih etmiyorum. Çünkü gaga taşları birazcık daha tehlikeli kuşlarım için ama tabii ki kullanmanızda bir sakınca yok. Sonrasında şu an gördüğünüz gibi afiyetle yediği ballı ve bunun meyvelisi var arkadaşlar. Ballı olanı alırsanız kuşlarınız daha afiyetle yiyecektir. Daha çok tercih ediyorlar. Ballı krakerler gördüğünüz gibi çok severek de tüketiyorlar. Ballı krakerlerden alabilirsiniz arkadaşlar kuşlarınıza. Sonraki maddemiz tünek. Kuşlarınıza tünek alırken ahşap olmasına dikkat edin. Diğer türlü tünekler kuşlarımızın ayak sağlığını bozuyor arkadaşlar. O yüzden tünek alırken ahşap tünek olmasına dikkat edin. Ayak sağlığı kuşlarımız için önemli. Yaz aylarında kuşlarımıza banyoluk alabilirsiniz. Şu an benim kuşlarımda yok ama siz kuşlarınıza banyoluk alabilirsiniz. Ya da kuşlarınız, benim de şu an kuşlarım 2 haftalıklar, daha yeni kuşlarım. Odaya alıştıktan sonra saldığınızda çok soğuk veya çok sıcak olmaması şartıyla suyun altına sokabilirsiniz kuşlarınızı. Kuşlarınız için çok iyi olacaktır. Onun dışında kuşlarınıza oyuncak alabilirsiniz. Ama bu konuda dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kuşu evcilleştirmek istiyorsanız ayna takmamalısınız. Aynalı oyuncakları takarsanız dikkati sizden dağılacaktır ve oyuncağa odaklanacaktır. Yani evcilleştirmesi aslında zorlaşır. Evcilleşmez demiyorum arkadaşlar. Sadece zorlaşır. O yüzden böyle şeylerden uzak tutun eğer evcilleştirmek veya çiftleştirmek istiyorsanız kuşlarınızı.
Gördüğünüz gibi benim kafesimde mama kabı var. Mama kabına yumurta maması yapıyorum. İlerleyen bölümlerde sizlere de çekerim. Çünkü yumurta maması kuşlarımız için inanılmaz sağlıklı arkadaşlar. Kuşlarımıza gerçekten yedirmemiz gereken mamalardan. Hazır yumurta mamaları var ama ben tercih etmiyorum. Yapılışı çok kolay. Evde yaparsanız çok çok daha verim alırsınız kuşlarınızdan. Ben sürekli yapıyorum kuşlarımı ve gerçekten yemeği çok tercih ediyorlar kuşlarımız. Ve kafes düzeni yaparken kuşlarımızı ne niyetle aldığımız çok önemli arkadaşlar. Kuşlarınızı evcilleştirmek için mi aldınız yoksa çiftleştirmek için mi? Bu çok önemli kafes düzeninde. Mesela kuşunuzu evcilleştirmek için aldıysanız yetişkin kuşlar yerine yavru kuşları tercih etmeniz ve tekli kuşlar almanız kuşu evcilleştirme konusunda çok önemli. Ama kuşu çiftleştirmek istiyorsanız tek tünek ve yuvalık takmanız bu konuda önemli bir faktör. Çünkü kuşlarımız genelde çift olunca odağı birbirine kayıyor ve sizle çok uğraşmazlar. Yani özel olarak kuşlarınızla ilgilenmeniz gerekiyor. Tabii ki kuş alıyorsanız arkadaşlar kuşunuzu alıp bir kenara bırakmayın. Rica ediyorum onlarla uğraşın, ilgi gösterin. Onlara böyle kendi arkadaşınız, dostunuz gibi bir yaklaşım sergileyin. Çünkü kuşlarınızı alıp kenara atmanız, onlarla ilgilenmemeniz çok önemli arkadaşlar. Çünkü onların ölümüne bile sebebiyet verebilirsiniz. Mama yapmıyorsanız bile sürekli olarak yemlerini kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü eğer şu an bende de gördüğünüz gibi arkadaşlar akıllı, akıllı yemliğiniz yoksa kuşların yem yedikten sonra üstü kapanacak ve kuşlarınız yem yiyemeyecek. O yüzden günlük olarak yemlerini üflemelisiniz. Ya da ben bunlarla böyle şeylerle uğraşamam diyorsanız arkadaşlar akıllı yemlik alın. Akıllı yemlikler bunları otomatik olarak kendi yapıyor zaten. Dediğimiz gibi arkadaşlar kafes düzeniniz böyle olsa kuşlarınız için şimdilik yeterli. Bu konuda bence çok değinmem gereken çoğu insanın atladığı bir konu kalamar kemiği. Kalamar kemiği gerçekten kuşlarınız için çok önemli arkadaşlar. Hem gagaları için hem de ondan kalsiyum ihtiyacı için gerçekten vazgeçilmez bir şey. Kuşlarınıza kalamar kemiği almayı unutmayın. Gördüğünüz gibi benim kafes düzenim böyle. İlerleyen bölümlerde sizlere mama yapımı veya birkaç şeyden bahsederim. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.